Şekilde verilen kaplardaki sıvıların yükseklikleri aynı olmasına rağmen kap tabanlarındaki basınçları M büyüktür L büyüktür K şeklindedir. Kaplardaki sıvılardan bir miktar alınarak kap tabanlarındaki sıvı basınçları eşitlenmek isteniyor. Buna göre kaplardan alınan sıvılar aşağıdakilerden hangisindeki gibi olursa kap tabanlarındaki sıvı basınçları eşit olabilir. Şimdi şekle baktığımızda arkadaşlar sıvı seviyelerinin eşit olduğunu görüyoruz. Sıvı seviyeleri eşit ise, soruda verilmiş bu zaten. Sıvı seviyeleri eşit ise arkadaşlar buradaki basınç farklılığı nereden ileri gelir? Tabii ki yoğunluklarından ileri gelir. Bu demek oluyor ki M'nin yoğunluğu en büyüktür L'den, o da en küçük ne olacaktır arkadaşlar? K olacaktır. L de K'den büyük olacaktır. Şimdi yoğunluk sıralaması böyleyken bizden sıvı basınçlarının eşit olmasını istiyorlarsa o zaman biz yoğunluğu en küçük olan yani K'nin biz ne yaparız arkadaşlar? Yüksekliğini en büyük alırız. H K büyüktür, H L büyüktür, H M şeklinde yapar isek bu durumda sıvı basınçları dengeye gelebilir diyoruz. Buna uygun seçeneğimiz Ceyhan olur arkadaşlar.